İnsanın çok sevdiğini anlaması için bazı şeylerin olması gerekiyor ya işte. Dövülünce çıkıyor ya buğday başağın içinden. Öyle kocaman kocaman imtihanları atlattıktan kere bir bakıyorsun, bu senin vazgeçilmezin olmuş. Kalbin baş köşesine kuruluvermiş. Kusura bakma, biz öyle süslü laflar etmeye pek beceremeyiz. Ben söyleyeceğimi öyle dolambaçlı söylemeyeceğim, dimdirek söyleyeceğim. Naciye, burada 60 milyonun önünde sana yalan söyleyecek değilim. O senin nasırlı ellerin var ya, boyalı, ojeli ellere değişmem ben Naciye.
Gel hayalim, anıları alalım kaçalım buralardan.